Herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Korneye basma kardeşim. <gülüyor> <gülüyor> Şurada bir sunum yapıyoruz ya. Evet yanımda Garbarius'tan Cem ve Bılbıl TV'den Sarp var. Arkadaşlar hoş geldiniz. Hoş bulduk, <laughs> abi. Abi erkek adamın tırmandır. Gerisi ya hep aynı muhabbeti çevirmeyin evet. bana ya. Bırak. Aynen abi. abi bu yalnız var ya. Kamyoncu be kardeşim. Abi bak şimdi. Ya şimdi bak kamyon tırı saygıdır siz... Han yani. aldınız, ben Scania aldım. Dediniz ki erkek adamın tırmandır. ertesi videoda ben, ben e, Scania aldım şey ben man aldım siz Scania aldınız yani tam tersi oldu şimdi. Ya Cem yani. bırak Flapsları aç o dedim. kardeşim. Abi bırak Flapsları yani so siz ne alsanız zaten ya, erkek adamın tırı oluyor bırakın <laughs> abi, abi çünkü... yani. <laughs> abi çünkü biz erkek adamın tırını kullanıyoruz sıkıntı yok yani. Ya, abi bırak ya al. Ya abi bak bu kamyoncuları alıyoruz aramıza böyle baksana arkasında dump böyle Bitti mayın gibi ilerliyor abi. Abi, abi bırak ya kamyoncuyum. <laughs> abi daha demin var ya tam çapazlama yavdırıyorduk ha. <laughs> Bozdunuz sırayı. Bu arada arkadaşlar e, Free Room Server'ında oynuyoruz. Yani bu ne demek oluyor? Hız limiti oluyor? yok. Aynen. <laughs> Her ya türlü taktiğe geleceğiz. Aynen abi. abi. Yok da abi. Dox, şey 25 ton yük var ya. Evet. Aynen ya evet. Biraz ağırız. <laughs> bu arada Hanover'dan yola çıktık. Nereye gidiyorduk abi? Sicezin mi? <laughs> Aynen abi. Sicezine gidiyoruz abi. Aynen ya ulan oranın da yani isminin o nereye gidiyor lan? <laughs> <laughs> abi. Gireyim. Ulan abi herif psikopat ya. Bak, abi, ben bak ben psikopatı ya. Bak ben Abi free room ya şimdi. Her çok, türlü akarım ben diyorsun. Çok pis soğutu alınıyor. Bir de cidden hız limit olmaması çok güzel de abi. Cidden abi, keşke... Abi iç içe mi geçiyoruz biz? Nasıl yani? Bir dakika ya. Ben senin içindeyim abi şu an. Abi birbirimize çarpılmıyor muyuz emin misin? Abi aynen çarpılmıyor ben senin şu an içindeyim sen benim önümde değil misin şu an? Evet Tamam ben senin içine geçiyorum abi çarpılmıyor sana takla attıracaktım da Bir <laughs> <Ciddi misin? gülüyor> dakika aynen. abi bir dakika siz biraz frene basar mısınız böyle hafiften? Ben şöyle yolu kapatayım bakayım ne oluyor? Abi yok Geçtim değil mi ben seni? Evet Tamam lan tak la, la falan da yok bayağı içine giriyorum abi İçinden siz... geçeceğim ya Sarp ne iş takla olmayacak mı abi burada? Abi bir dakika abi. ben de bir senin içinden geçeyim. Abi ben ikinizin de içinden geçeceğim şimdi lan. Abi ne biçim konuşuyorsun tamam, ya? Sen... Abi. <laughs> abi. Lan, abi. Siz ne biçim konuşuyorsunuz? Takla Aa işte. çarpma yok ya. Ulan harbiden çarpma yok. Ulan <laughs> taklaya geldik ya. Asıl Aynen abi. şimdi taklaya geldik. Ama yani. aslında iyi olmuş ya. Hız sınırı yok çarpma yok yani. Evet. Evet, yani. e, bu arada arkadaşlar Euro Truck Simulator 2'ye farklı bir server eklenmiş. İşte şu an bizim oynadığımız server. Aynen. Free Room. Hem çarpma yok hem hız sınırı tamam. yok. Tamam. Aynen. Hem hız sınırı yok hem de çarpma yok. Yalnız ben bu server'da bir daha oynamam gibi geliyor. <laughs> Aynen abi. Yani. Çarpma yok. Şey olmaz yani. Aynen. Bu ne olsun? Bir ilk izlenim gibi bir şey olsun bu server'a. Aynen. <laughs> işte. <İnceliyoruz. gülüyor> Free bir i̇lk... incelemesi. Evet. Takle. Ya ben Free room'u sadece hız limiti ortadan kalktı diye düşündüm. Evet ben Yok. De. Ancak bu içten geçme muhabbeti gerçekçiliği baltalamış. Aynen. Artı bizim Euro Truck olayımızda biliyorsunuz eyvallah kardeşim hayırlı yolculuklar. <laughs> yani e, bizim bu <laughs> Truck'ta biliyorsun taklisiz video olmaz abi. Aynen abi. Şimdi yani ben, şu an... Ben sana salça olmayacağım, e, Cem'e salça mı, olmayacağım acaba? da ne yapacağım yani. Aynen çarpsam ne oluyor şöyle bir çarpayım bakayım. Nereye çarptı? Hasan. Evet, hasar alıyormuşuz <laughs> <laughs> biraz köşeyi sıyırdım. O zaman ben ne yapacağım biliyor musunuz abi ya? Atraksiyon olsun diye karşı şehirde bir dalış yapacağım. <gülüyor> abi. El daha iyi olsun be. Ulan. Siz arkamda adam, adam, mısınız abi? Çoklusun abi. <laughs> ben arkadayım ya. Aynen. ben de arkadayım. Yani sen bastın gittin kardeş. Ya <laughs> ben yavaşlayayım biraz ya. Abi <laughs> şimdi bak. Buradan şimdi elemanla bunu bilmiyorsa hani bilmeyen biri yani ilk defa bu server'a giriyorsa Aynen biz de bilmiyorduk sonuçta Aynen şöyle karşıdan ben bir onun yüreğini hoplatayım abi <gülüyor> <gülüyor> Karşı <gülüyor> şeritten gidiyorum ceza da yemiyorum yemiyorsun Yok Kebap Kebap evet. server olmuş bu free room yerine. Evet free room ilk izlenim arkadaşlar <laughs> Ya ya abi, ziyardırdınız ya ben bayağı. Ben, yavaşlıyorum yavaş diyorum ya Cem hız olmayınca insan Aynen, Cem. 110 göbesi geliyor biliyor musun? Evet ters istikametten kitlediler bana abi 100 euro. Demek ki kit diyorlarmış. abi onlar değişmemiş de işte çarpma falan yok. Aynen. Peki karşı şeritten çarpma var mı onu deneyeceğim. Yok yok abi hiçbir türlü <gülüyor> yoktur. <gülüyor> yoktur değil mi? Ben karşı şeritten gideyim o zaman yani çarpma yoksa. Ama çok kötü olmuş bu ya yani. Şimdi evet bizim gibi düşünen onlarca takleci şehirde basar abi Aynen. giden de bir olur gelen de bir olur hiçbir çarpma olmayacağı için yok Aynen abi, bu abi. Iş. Bundan sonra biz normal serverda oynarız ya. Aynen normal serverda oynarız. Ya keşke hızlı bitini kaldırsalarmış be kardeşim. Tamam. Hani hızlı limiti neyse de bu çarpma olayı niye olmuş onu da inanın anlayamadım. Evet ikinci bir Cezayı kilitledir abi bizde. Abi sana ben vallahi kilitliyorlar yani sen bence geç bizim şeyde. Aynen aynen. Şöyle geçeceğim de abi şu an bu içinden geçeyim muhabbeti sanki bundan bir iki ay önce falan da oldu abi. Bana bir tanıdık geldi. Aynen abi. O zaman no collision'daydık. Hop bir dakika dur. Şimdi o da değil. Free room. Ne demek can? free room. Abi işte serbest dolaşma tarzı bir anlamı var. He işte şey kaza olmasın. yavdır hızlı git. Onlar aynen aynen. bir şey. olmasın. Taklı olmasın. Bir tercihler. Aynen. Bir tane... 2-3 da... tane kanal var abi ve millet salçı oluyor. Onlardan uzaklaştıralım babında kurulmuş bir server var <laughs> Aynen. Direkt banda saydınız da olurdu. Mod geliştiricileri. <laughs> <laughs> SCS Software. Ben çok hızlı gittim ya. Bekliyorum sizi Oo, seni? hayırdır kamyoncu beni geçiyorsun? Ee, biz de böyle kardeşim. Vay. <laughs> Yolların ustasıyım diyorsun ha genç. Vay Selim yalnız, amca. Yalnız biz eski kulağa kesikler dediniz. Cem dede. Cem <laughs> dede. <gülüyor> Amcacım. Bu, bu amcayı da bana taktın. Önüne giden gelen dede diyor. Amca. <laughs> Aynen abi ya <laughs> <Seni> gördüm. <gülüyor> yüzünden. <laughs> senin yüzünden erken yaşta amca oldum ben. Aynen lan zaten orta. Cem sen beni geçmeye, <laughs> geçmeye mi çalışıyorsun? Ya ben geçmeye çalışıyorum da. Ya Cem bir şeyler mi? yapmaya çalışıyor ama. Sen dua et. Frey Önüne kırdım <laughs> Cem. Cem önüne abi. kırdım yavaş gel Cem Cem önüne abi. önüne Cem Abi, <gülüyor> abi çarpmaya <laughs> geldi Ne oldu lan? Ulan geldi Ulan çarp <laughs> Hani çarpma yoktu? Mu? Abi var Ulan, ya şiş. Bir dakika Bir dakika Yo. dur Bir dakika Sevim abi durur musun? Bak Bizi TV taklasız sorunu bile taklaya adam ha. Ulan Abi Senin resmini çekiyorum Free ilk abi. taklaya gelen adam sensin <laughs> Gires rekorlar kitabı abi? Vallahi billahi. Ama kaza yaptım canım. ya şu an oyun çöktü biliyor musunuz siz abi? Cem demin ben oyuna girmeden önce dedim ya çalışmayı durdurdu oyun. Aynen. Kaza yaptım tam Bu yan Arka... <laughs> öyle. Arkadaşlar aynen. Fırıyorum <laughs> <Fro -gülüyor> kaza yaptığınız zaman oyun çöküyor. <laughs> oyun çöküyor Cem. E ben sana dedim be kuzum kamyoncu biz de artık <laughs> dedim. Biz tırcıyız be kardeşim dedim. Ama dinletemedim yani. Aynen, abi, abi bunu bak video şu an zaten benden artık izleyemeyecek arkadaşlar ama izlemenizi Aynen. isterdim abi. Sarp örümdeydi <laughs> ve yolumu göremedim. Ulan canım. Yani Taklıyor Free Room'da ilk kez geldi. sen taklaya geldin. Yok lan senden önce de Sarp kayıt dışı taklaya geldi. Aynen mi? ya abi gene ilk ben. Abi olmayacak işte ama kayıt <laughs> olarak hani resmi olarak ilk Cem taklaya geldi. Aynen geldim. resmi oğlum bak resmini de çektim Cem. Aynen abi. ben de çektim Cem. Aynen. Onu bir yollayalım Güneş Rekorlar kitabına. Aynen. Yani. Aynen. Aynen. Free Room'da taklaya gelen Türk. Ama, <laughs> ama abi bir şey diyeceğim. Bak videonun ilk başlarında izleyenler diyordu ki ulan içinden geçiyor işte bu sefer Sarp, Selim abi işte tak getiremeyecekler. Hiçbir şey olmayacak Hiç falan şey. değil mi? Lan nasıl olmayacak lan her türlü tak diye getiririm. Lan bizim bildiğimiz olsun. Euro <laughs> takla simulator'da takla olmaz mı oğlum? Her türlü. <laughs> her türlü. Sıkıntı yok. Ya Cem peki aracı falan çekir. Ha, sen oyundan çıktın yok, Yok abi ya. oyun komple gitti benim zaten. Yapma ya. Arkadaşlar kaza yaptığımız zaman bu Sarp'ın da başına geldi. Evet. Herhalde güncellenecek ya. Lan abi bir türlü... bu çok saçma bir şey çünkü çalışmayı durdurdu diyor ve kilitliyor abi Aynen. Saçma ya. Abi yani. en azından yani artık. Acaba bir dakika. Işleyeyim. Diğer serverı server'da deneyeceğiz. Hı -hı. E, umarım onda hız sınırı kalkmıştır abi. Abi onda kalkmamış. Ciddi. Yok abi. Değil misin? Bir Sen tek burada kaçırmışlar. Ay kaçırmışlar diyorum. Bir tek burada <laughs> E, hız limitini kaldırmıştı abi. Haber Sen oynadın mı? Oynamadım da öyle hani haber öyle. Hı hmm, yazıyorlardı. Aynen. Anladım. Keşke ee, abi, yani. ya abi çok sıkıntılı oldu ya. Ne yapalım? SCS Software'ın binasını mı hacklesek? Ne yapsak? Abi, ya hack, sen, ben, ya. şu an hackliyorum abi. Cem, Şimdi sen bu videonun altına da yazarlar. Ha. Abi ayarlardan hız sınırlarını <gülüyor> çıkıyor. Çekil. <laughs> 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 şey Ulan şunu yazmayı diyorum kaç bölümdür diyorum hala yazan var ya. Abi bak hak yiyen hack yer abi. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Yok. Multide hız sınırı var. Ama şu an burada yok ama Vay normalinde abi. var işte. Evet normalinde var. Abi Vay sen... be Cem. Abi Cem Kamyoncuyum dedin. Sizin What gibi tırlıcılığa da dedin. Erkek adamın tırı Renault'dur dedin. Gerisi yalandır dedin. Ama ne oldu? Bak görüyorsun değil mi ya? Ya Cem sen tanımıyor musun bizi? Biz Erkek yani... adamın tırmandır, gerisi yalandır kardeşim. <laughs> kardeş. Biz <laughs> yani belalıyızdı böyle millet şey oldu mu? Çavkar. Ya Cem, vallahi ya kötü oldu ya. Abi kötü oldu ya ben de üzüldüm. Vallahi. Yani şu an e, o zaman sana surf özel... yapıyorum. <laughs> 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 i̇nternette <surf> yapıyorum. <laughs> sana özel Aa bak sağda bir döver var. Onu verelim sana Cem. Ben farming oynayayım orada abi. Aynen abi. Abi ben film izliyorum o zaman siz o. <laughs> abi abi, abi bu nasıl bir video oldu bize. Cem? Cem normal muhabbet ediyor bizle biz videoda. Aynen aynen. Abi <laughs> Muhabbetin ne katıl be kardeşim bize. Senin muhabbetin yeter be Cemciğim. E katılayım abi, abi yani. Sen böyle yapayım? bana amcaydı bilmem ne böyle kanın kaynadı değil mi? Böyle o falan hesabı yaptın. Hı. Aynen. Dayıya geldin anladım. Çek, şey, diye geldim. Ulan, yazık oldu bana ya. Sana yazık oldu ama ben sana dedim sen bir kamyoncusun. Sen bir kamyoncu çırağısın. Bizim <laughs> bana... gibi pro tırcılarla yarışamazsın dedim. Abi bana kamyoncu deyip beni ezik ezikledin. <laughs> abi arkanda damper vardı. Ben ne yapayım ya? Değil mi Sarp? Aynen abi damperle yani, hani... Ne yapayım abi çocuklarıma ekmek götürmem lazım. Terbiyesiz. E biz de götürüyoruz biz taş mı getiriyoruz inan. Her iki kapı tırmandır gerisi yalandır kardeşim. Ya bırak Allah aşkına abi, ya. Abi dönüşlerde çok atıyor lan bu adamın niye ben zıpladığını anladım şimdi. Evet ya. <laughs> dönüşlerde çok savuruyor Aynen o yüzden oldu abi Aynen. tam. Şu an Sarp'ın içinden geçiyorum. Abi ne biçim konuşacağım bak deme Sarp öyle. tam içindeyim şu an. Abi bak uyanıyorum abi git içimden çık. <laughs> Hop. Hop abi geçtim. İyi de bu tırlar aynı hızda gitmiyor sen? Abi geçmedin daha bende. Ciddi misin? Arkadasın abi, abi de. Oyunun lagına da bir tuhaf ya baksana <laughs> şu an. Şu an bak şimdi tam hizamdasın daha. Yok geçtim abi ben. Abi, abi şu içindeyim an, içindeyim şu an ben. Yok şu an bayağı arkadasın sen ya. Abi nasıl bir şey ya ben senin içindeyim şu an. Tuhaf ya değil mi? Tuhaf, evet. Tuhaf. Bu arada kaç kilometre hızla gidiyorum kardeşim? 99 güzel. Abi Yalnız tırmanış şeridine geldik. Ben senin yükünün içini kontrol ediyorum abi şu an. <laughs> Boş gibi şey yok abi bizi kandırıyorlar. Aynen. Bizi kekliyorlar. Aynen abi kekliyorlar abi. Ulan Cem ben şu an internette çok <laughs> yapıyor. <laughs> Aynen Sen, abi ben Oo <laughs> hız sınırı ihlali eksi 550 euro kitlenmiştir. Ben hız. yemedim abi olsun. Aynen nasıl yemedin abi kaç kilometre ile geliyorsun? 90. E 90'da yemen lazım. Ben torpilliyim abi. Hop elemana bakar mısın? O bakalım. elemanın biri evet. geliyor hop. Selektör Cem Şakır mi bu falan? <gülüyor> Bizden <gülüyor> abi bu Fethiyeli. <laughs> Aleykümselam kardeşim hayırlı yolculuklar. <gülüyor> <gülüyor> ben de yalnız böyle tam şey gibi moda giriyorum abi. Şimdi karşıda rüzgar gülleri var. Abi bir Biz alamadık dedik şimdi. ki Teoman'dan bir rüzgar gülü açalım ama Teoman bize telif kitleyebilir. O yüzden Buradan kendisine sevgilerimizi iletiyoruz. Aynen, <laughs> abi Sevgiler ben bir daha de, söyleyeyim Teoman'ı. De Ara sen, abi sen abi, senin kanka yok ya. abi benim <laughs> abonem ya. Teoman benim abonem. <gülüyor> abi <gülüyor> geçen de beraber orum video çekelim mi dedi bana. O mu yok? Aynen ya. Aynen. aynen aynen o. Ya dedim git Teoman'cım bak. Pirdefay da geliyor. Daha geçen onu engelledim banladım. Abi bir defa çok yani taciz seviyesinde artık. Aynen yani. ya ya arkadaş git diyorum ya. Lütfen git artık yok. <laughs> abi seni dost kanallara ekledim diyor bana. Lan oğlum ekleme beni dost kanallarına Vay diyorum. Aynen ya ekleme. <laughs> terbiyesiz ya. ya. <laughs> terbiyesiz abi terbiyesiz bu PewDiePie. Vallahi. İşte abi Teoman'la onun gibi oldu. Buradan kendisini selam iletiyorum. Bak PewDiePie bizi rahatsız etme lütfen. Aynen ya. <laughs> lütfen. Rica ediyoruz abi. Rica ediyorum ya. Ha, rica ediyorum lütfen ya. Abi bana bir de bu müstehcen fotoğraf falan da yolluyor. Ya çok terbiyesiz bir çocuk zaten. Ben Aynen o... abi. Bebekliğini bilirim ya. Ya el kadar bebekti bizim Aynen, abi. De... zaman da öyleydi. Ya yani abi. Biz o zaman işte da fırlamaydı. bundan 10 yıl önce şeye gitmedik mi? İsveç'e gittiğimizde işte PewDiePie'yi ziyaret ettik falan. Daha küçük bebekti değil mi? Tabii canım ağlıyordu abi bana <gülüyor> şu benim <laughs> bir oynayayım falan. Aynen. Ya geçen geldi diyor ki abi diyor ben diyor sizin diyor. Türkçe konuşuyor. Türkçeyi de sökmüş. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> <gülüyor> abi, abi, diyor. Abi diyor ben diyor geçen diyor sizin diyor videoları izledim diyor. Evet ondan sonra ama video diyor bak video onu öğrenememiş neyse video demiyor değil mi Hayır. Yok, bak, video yani. diyor Eurotrak evet. diyor, diyor izledim diyor salp diyor çok takliye geldi diyor can evet. zaten kamyoncu diyor evet. <laughs> siz de diyor video çekebilir miyim diyor ben de dedim ki bak piydi şimdi bunu dedim o Selim abi taknaya geldi tak ulan oyun mu gitti Selim <laughs> yok gitmedi de çok biz Nasıl bir şey ne oldu, oldu bu? An... Abi bir anda kıçım attı. <laughs> dönüşler dönüşler çok sakat free room'da. Onu abi. da söyleyelim arkadaşlar. Abi arabanın kıçı attı, spin attım. Ya şimdi neyse PewDiePie diyor evet ki anladım, bana sen. ben diyor, sizin diyor videoları izledim diyor işte çok güzel diyor ben de aranıza katılayım falan diyor. Ya kardeşim bak PewDiePie yapma <gülüyor> böyle, <gülüyor> seveyim. ya, yapma ya. Ya tamam hadi başka bir Adam gelse benden istese tamam başım üstüne yani sıkıntı yok da Ya pirtipaya gıcık oluyorum ben abi evet ya. Gelme kardeşim dedim ya. Arıyorsun beni dedim Skype'tan falan <laughs> Ondan sonra abi kusura bakma falan dedi Çekti gitti burada mobese var mı bu arada ben geçeceğim ya Ondan sonra Abi çok terbiyesiz oldu çok, çok yani. terbiyesiz çok. oldu abi Çok yani ben gördüm geçen 30 tane abonesi var hepsi sıfır gerisi 30 yazıyor gerisi sıfır yani Değil bir... mi abi? <laughs> yani bu kadar terbiyesiz ya. Yani. Ayıp ayıp abi ayıp. Hadi desem ki hani bir birkaç bin abonesi olsa tamam 30 ya gerileri 0 yani 0 1 bilmem ne yazıyor. Evet ayıp yani, yani. o kadar abone sanama geliyor burada bize lagaluga yapıyor. Bot atıyordur o kesin ya. Aynen <laughs> <mi> abi. Yani, <laughs> bana adam, da öyle adam, ama yani. adam, adam bizim videomuzu izlese. <laughs> Aynen. Şey, Translator yani. ile Türkçe. Yani diyecek, ben sizi var ya. Oğlum. saatlik saatlik saat hayır. istatistiğimle bu Hayır hayır ne hayır. Saatlik? Yok öyle demeyecek şey diyecek. Size benim kanalın yüzde 0.5'ini atsam sizi tak diye diyecek. Aynen abi. Allah <gülüyor> abi. <gülüyor> abi ben <laughs> şimdi PewDiePie'ye söylediğim bir şey var. Her zaman söylerim onu. <laughs> evet abi. Erkek adamın tırmanları gerisi yapalım kardeş. Sen bizim gibi Euro Truck çekebiliyor musun? Yok. Öyle evet, mi? Ben takviye gelmiyorum. Anca korku oyunu çek. Aynen sen bir gel de bak biz seni nasıl takviye getiriyoruz. <laughs> Yalnız PewDiePie harbiden videoyu izlemesin ama. PewDiePie'ya şey... Tepki Diz, diye yaptık. PewDiePie'ya diss attılar. Abi, abi. Hakaret davası açar bak. Söyleyeyim ben. Abi ben hakaret etmiyorum ki adamı. Yani terbiyesizlik yapıyorum. Selim abi söylüyorum. sen ne böyle park ediyorsun ya? Ben park ettim mi? <laughs> abi. <gülüyor> Sen yanındaki ya içinden geçiyorsun. Bak, Senin yüzünden park edemiyorum. <gülüyor> <gülüyor> Neyse abi ben park etmeyeceğim. Tamam. tamam. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar baya bol taklalı bir video oldu. <gülüyor> <gülüyor> Cam kamyoncu zaten. Bize yetişemediği <laughs> Sen de video evet. olmadı zaten. Aa, video benim oyunum yerde sen daima iki numarasın Can. Sen <laughs> de <üç gülüyor> <alırsın>. Görüyorsun <laughs> Demek değil mi? Öyle. Muhabbetinden sonra evet bire bir... Abi senle bir kanon çayınca. bravlatacağız biz tamam. <laughs> Her türlü abi sıkıntı yok. <gülüyor> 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 evet arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Takla ya da gelmeyin.